Anne babanın duası Allah ile aramızda hiç perde kalmaz diyor. Peygamberimiz diyor ki Allah'la ana babanın duasının arasına perde olmaz. Ana babanın duasını Allah kabul eder. Ama anne baba haram bir şeye, haksız bir şeye çocuğuna beddua ederse o beddua çocuğuna isabet etmez. Ananın babanın bedduası çocuğuna geçmez. Eğer haksız. Mesela diyor ki bir tanesi çocuğuna haramı, sütümü haram ederim şunu yap diyor. Şununla konuşma, amcana bayramda gitmeyeceksin diyor. Gelin gençliğinde misal hırgür olmuş, kaynana elti görümce kavgası olmuş, çocuğu büyümüş, yıllar geçmiş, kaynanası da ölmüş, amcangile diyor bayramda gitmeyeceksin diyor. Gidersen sütüm haram olsun diyor. Gençler, çocuklar ananızı babanızı dinlemeyin. O sütünü haram etsin. Hiçbir şey olmaz. Haram maram olmaz. Niye? Süt anan değil çünkü. Eğer anan elindeyse süt, hadi çocuk doğurmadan süt sağsın kadınlar. Var mı kolayı? Çocuğu yokken sütü gelen kadın gördünüz mü? Yavrusu olmadan sütü olur mu hiç insanın? Bak hayvanın oluyor. Yavrusunu doğuruyor, inek yıllarca da süt sağlıyor. Ama insan öyle değil. Yavruya bağlı süt. Yani sütü Allah çocuğun hakkı olarak anaya vermiş zaten. O süt çocuğun hakkı zaten. Asıl analar babalar çocukların ellerini ayaklarını öpsünler de 4 aylıkken sütten çocuğunu kesen analar babalar çocuktan helallik istesin. 2 yıl süt veriyor Allah, o kesiyor çocuğu mamaya alıştırıyor. İlla İtalyanı zengin edecek, illa Almanı zengin edecek. Ne? Mama, toz yutturuyor çocuğa. Kardeşlerim, Allah süt vermiş, süt. Onlar tedavi amaçlıysa ayrı, beslenme güçlüğü ayrı. Şimdi dua vakti. Güzel kardeşlerim, yani beddua her zaman geçmez. Ana babanın bedduası olsun isterse. Haksız insanın bedduası boştur. Hatta Allah korusun bazen beddua etmek kötü bir şey olduğu için beddua edenin bedduası kendine döner. Bazısı diyor ki, hocam diyor bu çocuk diyor engelli doğdu diyor. Acaba anası babası diyor haram yedi de ondan mı oldu? Allah bela olarak çocuğu mu sakat yaptı diyor. Hayır, öyle bir şey olmaz.
Sakın öyle bir şey düşünmeyin. Çünkü Allah kulunu imtihan eder. Eyüp peygamberi hastalandırmış Allah. Günahı mı vardı Eyüp peygamberin? İçki mi içti Eyüp peygamber? Hayır. Allah kulunu imtihan eder. Engelli çocuklar dünyada bize emanet edilmiş Allah'ın misafirleridir. Onlar cennet kapısıdır. Onlar cennet kapısıdır. Onlar sizin evinizde soluk alıp verdiği müddetçe Allah sizi affeder. Onların başını okşayanı Allah affeder. Onlara bir iyilik eden, ağzını silen, karnını doyuran cennete gider. Onun için değerli kardeşlerim, yok beddua etmiş de, yok bilmem hırsızlık etmiş de, çocuğundan çıkmış da, öyle bir şey yok. Bu İslam'a ait bir görüş değildir. Kimsenin günahı çocuğundan çıkmaz.